Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Mutlu, huzurlu bir gün diliyorum herkese. on bir Nisan astrolojik gündeminde tekrar sizlerleyim arkadaşlar. Bugün astrolojik gündemimiz biraz yoğun, çok güzel bir gündeyiz. Jüpiter ve, ve Güneş kavuşumundayız. Çok güzel bir gün. Yani onu da size ayrıntılarını anlatacağım. Hemen geçiyorum bugünkü astrolojik gündemine arkadaşlar. on bir Nisan için Salı günü gün boyunca Ay Yay burcunda ilerliyor. Ay sabaha karşı Güneş ve Jüpiter'le üçgen açı yapıyor arkadaşlar. Bu bakımdan öğlene kadar süreçte eğitim, hukuksal konular, uluslararası işler, ticaretle ilgili atacağımız adımlarda girişim, liderlik gerektiren işlerde büyüme, genişleme fırsatları sunuyor bizlere. Bu sebeple başlatmak istediğiniz işler için ayağımıza gelen şansı mutlaka değerlendirmenizi öneriyorum arkadaşlar. Her türlü iş, girişim açısından uygun gözüküyor. Eğitim, yayıncılık, ufkumuzu genişletecek tüm konular, seyahatler, turizm, yabancılarla yapılan işler, hukuki girişimler, finansal konular açısından değerlendirebilirsiniz. Bu işlerle uğraşıyorsanız eğer arkadaşlar sabah saatlerinde. Öğlen ve sonrasında Ay Neptün olumsuz açısı oluşuyor arkadaşlar. Birlikte enerjimiz biraz daha dağılabilir. Zihnimiz toparlamakta zorlanabiliriz. Eşyalarınızı unutma meyilinde olabiliriz arkadaşlar. Bir de Neptün de işte olduğu için yağmur şu anda Adana'da bir baya bir akşam baya bir yağmur yağdı. Gene bir yağmurlu günler bizi bekliyor. Gene bu üç gün boyunca gene bir dikkatli olun, böyle su baskınları olma ihtimali de yüksek arkadaşlar. Yağmur konusunda uyarmak istiyorum sizleri. Diğer yandan Ay Neptün olumsuz açısı dediğim gibi biraz dağınık zihinli, konsantrasyonumuzun dağıldığını, bir şeye odaklanamadığımızı görebilirsiniz. Eşyalarınızı unutabilirsiniz. Önemli eşyalarınızı yanınıza alırken ya da bir yerden kalkarken özellikle kontrol etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Unutkanlık çok yüksek ihtimalleri yüksektir şu sıralar enerjisi. Yanılmaya yönelik değişken bir atmosfer var. Farkında olalım arkadaşlar. Gene bugün ay boşluğa giriyor. En böyle sıkıntı bazen yaşadığımız, iki, iki buçuk günde bir yaşadığımız ve bugün de bayağı bir uzun sürecek. Öğlen on üç kırk yedi ve gece yirmi otuz üç arasında ay boşluğa giriyor. Tekrar edeyim. Bir de arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Zaten bu ay boşlukta ve özel önemli astrolojik gökyüzü olaylarını Instagram ve TikTok hesaplarımda, storylerimde, hikayelerinde paylaşıyorum. Takip etmek isterseniz gene ismi Düşes İlsen, oradan da takip edebilirsiniz. Böyle bu önemli günleri buradaki astrolojik yorumlar dışında bir de orada hikayelerde, story'de paylaşıyorum arkadaşlar. Gene eğer e, astrolojik gündemimize gelecek olursak on üç kırk yedi ve yirmi otuz üç arası ay boşluğa giriyor. Dikkat dağınıklığı yoğun olarak yaşadığımız ay boşluk zamanlarında kısaca bir mesela çok kişi merak ediyor bu ay boşlukta ne demek, ne yapalım ay boşlukta olduğu zaman ya da ne yapmayalım diye bana soruyorlar. Şöyle bir özet geçeyim arkadaşlar. Konsantrasyon gerektiren işlerde, yani yapmamız gereken şeyler konsantrasyon gerektiren işler. Olabildiğimizce uzak duralım. Yeni kararlar almakta ve yeni bir ilişkiye başlamak açısından da uygun zamanlar değildir arkadaşlar. Dediğim gibi yeni bir iş, yeni bir ilişkiye başlamak için bu on üç kırk yedi ve yirmi otuz üç arasındaki zamanlara getirmemeye çalışın. Ay boşlukta olduğu zaman mesela değineyim. Ay boşlukta olması ne demektir? Ayın bir burçtan çıkıp başka bir burca girerken hiçbir gezegenden açı almaması bir arafta gibidir. Ben dediğim gibi eğer bir izliyorsanız eğer bir arafta gibi ortada böyle kalan her şey havada kalır. O zaman bir şey başlattığınız zaman, yeni bir işi, yeni bir ilişki başladığınız zaman sonuçsuz kalır, havada kalır. O yüzden yeni kararlar almakta, yeni bir ilişki başlamak açısından uygun zamanlar değildir. Aynı şekilde yeni başlangıçlar, başvurular için de olumsuz etkilerdedir arkadaşlar. Hayatınızda büyük etkisi olacak alım satım işleri, yeni iş kurma, iş başvurusu, iş değiştirme veya parasal konularda atılımlar, yeni bir şey yapmak istiyorsanız ertelemeniz gerekir arkadaşlar. Astrolojik açıdan daha uygun olacaktır. E, bu saat, e, bu saat sekiz otuz üç zaten. Eğer böyle iş konusunda varsa o saatten sonrasını ya da yarını değerlendirebilirsiniz. Ayrıca bu zamanlarda söz verme ve söz vermemeye ve önemli konuşmalar yapmamaya özen göstermenizi özellikle uyarıyorum arkadaşlar sizi. Ay boşluktayken ne, neler yapılabilir diye soruyorsanız eğer bu zamanlarda mevcut işlerin tamamlanması konuları gayet uygundur. Yarım kalmış işler, mevcut işleriniz varsa günlük rutinleriniz, bunun yanı sıra kendinize vakit ayırmak, kişisel gelişiminizle ilgili çalışmalar yapmak, içinize dönmek, yoga, meditasyon, dua, yani kendinize ne iyi geliyorsa onları yapmak, basit işlerle uğraşmak, günlük rutinlerle uğraşmak bu dönemler için daha önemlidir, böyle iyidir bu ay boşluktayken iyi hissetmek için yardımcı olur bu konular. Bu dönemde önemli iş ve girişimlerinizi öğlene kadar bu süreçte halledin. Öğleden sonra zaten on üç, kaç bir yere bakayım, on üç kırk yediden sonra gece yirmi otuz üçe kadar, ha, onda, o zamana kadar bir ara verin. Dediğim gibi arkadaşlar o zamana kadar işiniz varsa böyle yeni önemli bir işiniz, o saate kadar o işinizi halledin. Akşam gece yirmi otuz üçten sonra Ay Boğa burcuna geçiş yapıyor. Ay zaten iki buçuk gün boyunca Ay Boğa Oğlak burcunda seyrine devam edecek. Bir de bu konuda Ay Oğlak'tayken özellikle piyasalarda biraz sorunlar, sıkıntılar, bu açılar da var zaten. Biraz sorunlar, sıkıntılar olabilir bu iki gün boyunca. Özellikle yeni bir bankacılık sisteminde, dünyada da olacak, Türkiye'yi konuşmuyorum. Dünyada da bankacılık konusunda, bankacılık sektörlerinde sıkıntılar daha da yükseğe fazla bir şekilde duyabiliriz. Çünkü bu etki daha bir bankacılığı etkileyen bir durum. Daha çok bu hafta bankacılık konusunda sıkıntılı ve Bitcoin konusunda da bazı sıkıntılı haberler duyabiliriz. Özellikle bugün ve yarın olgun otoriter insanların baskısı altında kalabiliriz arkadaşlar. Akşam saatlerinde sorumluluklarınızla ilgilenmek için değerlendirebilirsiniz. İş hayatınızda üst yönetimden baskı görebilir. Bu yüzden sinirleriniz ve ruh haliniz gerginleşebilir. Daha sakin kalıp krizi fırsatı çevirme imkanınız da olabilir arkadaşlar. O yüzden olayları mantıklı bir şekilde algılayıp krizi e, fırsata çevirme imkanınız varsa onu değerlendirin derim arkadaşlar. Diğer yandan gelecek olursak sabah sıfır yedi kırk yedide ilişki gezegeni Venüs İkizler Burcu'na geçiş yaptı. E, dünkü eğer yayınımı izlediyseniz orada ayrıntılı bir şekilde Venüs İkizler sürecini anlattım. Eğer izlemediyseniz kanalımda mevcuttur arkadaşlar. Venüs İkizler süreci yani on Nisan Astrolojik Gündem ve Venüs İkizler süreci videomu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle geçecek olursak ilişkiler yoluyla iletişim trafiği hızlanmaya başlıyor. Venüs İkizler'deyken çok daha fazla flörtöz oluruz. Ee, o yüzden aşkın yüzeysel halini yaşamaya başlarız. Ee, fa- çok fazla maymun iştahlı olabiliriz. Ee, dediğim gibi dedikodular çok fazla olabilir. Magazin ya da, ya da özel hayatımızda çok böyle aldatmalar, fazla farklı kişilerin haberlerini duyabiliriz arkadaşlar. Olumlu tarafından bakılırsa bu süreçte kısmetlerimiz çifter çifter gelebilir. Olumlu bakış açısına bakın. Görüyorsunuz değil mi? Çifter çifter gelebilir ee, kısmetlerimiz. Ancak ikizler söz konusuysa bu kararsızlık yaşamamız söz konusu olabilir. Eğer ilişki düşünüyorsanız gözünüzü dört açın derim. Kıs, kısmetler, fırsatlar çifter çifter geliyor önünüze. Diğer yandan bu süreçte aşk ve ilişkilerde çok daha fazla iletişim kurup ilişkilerde zekaya çekim duygusu yaşanabilir. Duyacağımız zamanlardır. Nitekim Venüs ikizlere geçerken geçer geçmez Plüton ile üçgen yaparak ente yapıyor arkadaşlar. O yüzden entelektüel kişilere çekim, tutku oluşabilir. Böyle zeki, entelektüel, bilgili insanlar size daha çekici görünebilir. Daha albenili olabilir. Biraz zeka olarak daha zeki, daha kültürlü, entelektüel insanlara çekilebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi on üç on dört e, ay boştayken diğer bir e, açımız daha var arkadaşlar. on üç on dört itibariyle bir hafta etkisini hissedeceğimiz bayağı bir süre, bir hafta bir, bir süre Venüs Plüton üçgeni yaşayacağız arkadaşlar. Bu da gene Venüs olduğu için ikili ilişkiler demek. Değinmek istiyorum arkadaşlar, ikili ilişkiler demek sadece kendi flörtöz olarak ikili ilişkiler değil. Anne babayla da olan ikili ilişkide. İş yerinde olan insanlarla ikili ilişkili ilişki olarak bunları yorumlayın. Yani sadece karşı cinse ya da ikili ilişki yaşadığı, birliktelik, duygusal bir bağ yaşadığınız insanlarla değildir ikili ilişkili.
O yüzden bu on üç on dörtte itibaren bir hafta boyunca bizi etkileyecek Venüs-Plüton üçgeni ne anlama geliyor bizim için bir hafta için? İkili ilişkiler, tutku, güç ve derinleşmeye ilgili fakat hava grubunda gerçekleştiği için ilişkilerinizde çözemediğiniz problemi konuşarak çözebilirsiniz arkadaşlar, konuşabilirsiniz. Eğer ilişkinizde bir sorun olduğunu düşünüyorsanız bir hafta boyunca ilişkinizi konuşarak çözümleyebilirsiniz. Yaptığınız konuşmalar ilişkinize derinlik katabilir. Daha da aranızdaki ilişki güçlenebilir arkadaşlar. Çünkü mantıklı bir şekilde konuşulduğunda zaten ilişkilerde hiçbir şeyin hallolmayacak soru halletmek yeniden barışmak anlamına gelmiyor bazı sorunlarda. Yani aradaki sorunları, sıkıntıları halletmektir. Yani biraz onu da algılayalım gerçekten de. Yaptığınız konuşmalar ilişkinize derinlik katabilir. Sosyal çevre etkisiyle ilişkileriniz canlanabilir. E, sosyal çevre tabii İkizler Burcu'nda olduğu için eğer bir arayış içindeyseniz sosyal çevreden ya da e, sosyal medyadan birisiyle tanışabilirsiniz arkadaşlar. Bu bir hafta içinde istediğiniz eğer ilişki istiyorsanız e, yani o yüzden birlikteliklere başlayabilirsiniz. Diğer yanda dönüştürücü etkisi de mevcuttur. Finansal bakımdan bakacak olursak güçlü ortalıklar gündeme gelebilir, güçlü konular finansal açıdan. Maden piyasalarında bu süreçte canlanabilir. Dediğim gibi zaten yeni aya giderken altına bir düşüş bekliyordum. Şu ana düşüşte yine bir alım fırsatı diye düşünüyorum ben. Tabii bu yatırım fırsatı, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu benim kendi düşüncem. Şu anda yani altın biraz düzleşmiş durumda. Düzleşmiş durumda. Biraz dinleniyor. Yeniden bir yükselme eğilimine gireceğini düşünüyorum maden piyasaları için düşünüyorum arkadaşlar. Bu benim kendi düşüncemdir tabii ki. Diğer yandan öğlen saatlerine geldiğinde ise Ay Neptün karesi ile yanılgılar, aldanmalar, hayal kırıkları devreye girecektir arkadaşlar. Beklentiyi yüksek tutmamakta fayda vardır. Dediğim gibi Venüs Plüton arasındaki uyumlu açının da etkili olduğu gün genelinde ilişkilerimiz yoluyla güzel gelişmeler kaydedebiliriz. Daha çok kişiye ulaşma şansımız artabilir arkadaşlar. Bugün böyle güzel bir enerji var. Diğer bir yana gelecek olursak arkadaşlar, bugün on bir on iki Nisan böyle Yusufçuk günleri denen bir yılda bir kez yaşanan zamanlar. Güneş ve Jüpiter'in kavuştuğu zamanlar arkadaşlar. Buna Yusufçuk zamanları deniyor. Yusufçuk günündeyiz şu anda bugün. O yüzden bunu böyle kısaca bir özetlemek istiyorum size. Güzel bir gündeyiz. on bir on iki Nisan günleri astrolojik açıdan ve eski bilgilere göre şanslı zamanlardır. Yılda bir kez gerçekleşen bir zamandır. O yüzden e, bilhassa bu yıl e, bize Yusufçuk günü ne bizi temsil ediyor arkadaşlar? Göç etmek isteyen, büyük yer değişikliği isteyenlere şans açıyor arkadaşlar.
Eğer bir yere taşınmak istiyorsanız, göç etmek istiyorsanız size güçlü bir şans kapısı açıyor bize Yusufçuk günü Güneş-Jüpiter kavuşumu. Ayrıca bugünlerde Yusufçuk böceği görmek eski bilgilere göre çok şanslı bir yıl olacağına delalettir. Nasıl ki leyleği havada gördüm çok gezeceğim diye düşünüyorsanız şu zamanlarda da Yusufçuk böceği görürsünüz. Eski bilginlere, eski düşünürlere göre çok şanslı bir yıl geçeceğinizin işareti olarak görünüyor arkadaşlar. Kaldı ki biliyorsunuz Yusufçuk böceği dört kanatları ondan oluşan bir böcektir. Çok güzel bir böcek. Ben çok beğeniyorum o böceği. O yüzden mesela bu dört kanatları dört elementi simgeler. Yani bu nedir? Kişinin o yıl için denge ve tamlık yaşayacağı için. Denge zaten çok önemli bir şey. Benim hayatta en çok yapmaya çalıştığım şeydir dengede kalmak. Çok zor bir durum yapamıyorum ama dengede kalmaya çalışıyorum. Ee, inşallah bu Yusufçuk böceği bu sene biz de bu kanatlarındaki o dört kanatındaki e, denge gibi, tamlık gibi yaşamamıza yardımcı olur. Bu iki gün boyunca bu güzel dileklerimizi evrene yollayalım. Herkese bol şans getirsin inşallah bu güzel gün. Güneş Jüpiter kavuşumunun genişletici, dediğim gibi Jüpiter bir gezegen olarak bir yere bir ortama girdi mi genişletir. Güzelliği de genişletir, şansı da genişletir, olumsuz açı olarak kötülüğü ve sorunları da genişletir arkadaşlar. Şu anda güneş de ateş ve hayat enerjisi olduğu için ikisi birlikte birleşince genişletici etkisi bugün itibaren güçlü bir şekilde devreye giriyor. Manevi açıdan çok verimli bir zaman dilimindeyiz. Bunu değerlendirin arkadaşlar. Gece saatlerini değerlendirebilirsiniz. Ben saatini de belirteceğim. Uğurlu saat biraz gece geç saat ama o saati değerlendirin derim arkadaşlar. Biraz sonra da belirteceğim zaten. Güneş Jüpiter kavuşumunun etkilerini almaya başladığımız gibi dediğim gibi bu onunda başladı aslında dün. Yavaş yavaş yani etkisi gölgesi gibi etkisi yavaş yavaş başladı, ısısı, güneşin ısısı ve o şans gezegeniyle birlikte kavuşması bizi artık yavaş yavaş etkiliyor. Tam kavuşum arkadaşlar gece on ikiye gece yarısı geçtikten sonra gece sıfır bir sıfır yedide uğurlu saat. Arkadaşlar o zaman dilekte bulunun, dileğiniz varsa, e, olumlu bir şey istiyorsanız bu bir yıl, yılda bir kez gerçekleşen bir an tam gerçekleştiği zaman Güneş ve Jüpiter'in kavuşumu gece on iki Nisan'da gece yarısını geçtikten sonra sıfır bir sıfır yedide on iki Nisan sıfır bir sıfır yedide kavuşum gerçekleşiyor. Evrene olumlu mesajlar yollayalım. Dilekleriniz ne varsa istekleriniz yollayın arkadaşlar, olumlu mesajlar olarak pozitif e, istekler olarak yollayalım. Diyelim ki bize işte evrene böyle sağlık, önce tabii önce sağlık, huzur, ailemiz, kendimize, ailemize ve çevremize, herkese sağlık, huzur, sonra aşk mı istiyorsunuz, para mı, kariyer mi, ne istiyorsanız onu evrene olumlu mesaj olarak yollayın arkadaşlar. Dediğim gibi on iki Nisan sıfır bir sıfır yedide uğurlu saatimiz var. Bunu değerlendirin derim arkadaşlar. Bu kavuşumla birlikte yeni bir büyüme, gelişme alanı da ortaya çıkacak. Ve bu e, kavuşum Koç burcunda olduğu için, Koç burcu astrolojinin ilk burcu olduğu için bu yenilenme enerjisi bize veriyor. Yenilenme ve girişimlerle alakalıdır arkadaşlar.
Rekabet ve risk alma kabiliyeti, lider ve öncü olma, zafer elde etme arzusu bu kavuşumla birlikte daha da tetiklenecektir. Seçimlerinizi bireysel olarak yapma, net bir şekilde ortaya koyma, her zaman olmadığı kadar cesaretli ve kararlı hareket edebiliriz. Risk almak, hakkını arama eğiliminde olmak, birlikte hareket etmekten de ziyade tek başına hareket etmek arzusu belirebilir. Bu Koç burcunda olduğu için biraz daha fevri, biraz daha kişisel olarak kendimiz için hareket etmek, iş konusunda olsun, bireysel olsun bu enerji bize verecektir. Bu Ay, şey, Güneş Jüpiter kavuşumu. Bu durum bazı zamanlarda iş birlikteliklerinin, ortaklıkların bozulması anlamına da gelebilir arkadaşlar. Biraz bireysel, ben tek başıma bu işi artık devam ettireceğim deyip böyle iş birliktelikleri, ortaklıklar bozulabilir şu zamanlar. Fazla düşünmeden eyleme geçme arzusu ve maceraya atılma potansiyeli yüksektir. O yüzden bu enerjiyi böyle hemen kendinizi böyle Koç burcunda olduğu için hemen düşünmeden harekete geçmeyin arkadaşlar. Biraz düşünelim. Kafamızda tartalım. Yani dediğim gibi eğer bir şey karar verdiyseniz bir gece uyuyun üstüne. Her zaman öyle karar, ben de mesela öyleyimdir. Hemen bir şey aynı karar vermem. Bir gece uyuyorum üstüne düşünürüm. Daha sonra eğer bir şey karar verdiysem yaparım. Bunu size özellikle öneriyorum arkadaşlar. Bir şey düşünüyorsanız önce onu kafanızda yatın bir gece. Bakalım bakayım sabaha nasıl sonuca bağlanacak o iş diye söylemek istiyorum size. Bu kavuşum Türkiye haritasına baktığımız zaman arkadaşlar yöneticiler temsil eden alanına iz düşümü geliyor. Dolayısıyla yönetici figürlerin daha aktif profil çiziciden seçim evresindeyiz. Genişleme arzusunun ön plana çıkacağı bir zaman dilimine girebileceğimizi işaret ediyor. Güneş-Jüpiter kavuşumu Türkiye astroloji haritasının Merkür ve Satürn kavuşumunun karşısında gerçekleşiyor. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Anayasa başta olmak üzere bazı hüküm ve kuralların değişmesi yönünde adımlar atılacağı, konuşulacağı anlamına geliyor. Hareketlerin artacağı, gündemimizdeki en önemli konulardan birinin de hukukun üstünlüğü olacağını bize gösteriyor, düşündürüyor arkadaşlar bu açı. Koç burcunun Güneş ve Jüpiter kavuşumu hak arama, haksızlığa karşı durma temalarını da içeriyor zaten. Ee, dediğim gibi bir de Güneş ve Jüpiter kavuşumunun açısı yılda bir kez gerçekleşiyor arkadaşlar. Bunu da tabii ki değerlendirin diyorum. Gece bir sıfır bir sıfır yedide değerlendirin arkadaşlar uğurlu saati. Bu açıdan e, esnasında herkesin haritasına göre tabii ki herkese farklı etkiliyor. Olumlu bir fırsat, olumlu bir şans ve güzel, sevindirici bir durum açığa çıkarıyordur arkadaşlar. Kimi bu süreçte sınav kazanabilir, kimileri işe girebilir, işe başlayabilir, kimileri seyahate çıkabilir, kimileri nişan, nikah, düğün ya da evlilik hazırlıklarının içine girebilir arkadaşlar. Evlilik teklifi alabilir. Kimileri ise bu günlerde çocuk doğurur ya da hamile kaldığını öğrenebilir. Eğer böyle bir isteğiniz varsa çocuk gibi düşünceler arkadaşlar, bu uğurlu gün saatte yılın ya bu bir yıllık sürecinizi isteme olayında evrenden olumlu güzel mesajlar isteyebilirsiniz. Dediğim gibi haritanızda Koç burcu nereye E, bulunuyorsa, yaşam alanınız neresiyse ve karşı evi bu olumluluğun nereden geleceğini gösterir bize arkadaşlar. Astrolojik haritanızı tabi yükselen burca göre zaten çıkarılıyor. Ona göre Koç burcunun bulunduğu yaşam alanı ve karşıt evi bu olumluluğun nereden geleceğini gösteriyor bize. on bir on iki Nisan dediğim gibi en uğurlu ve dileğin gerçekleştirmenin hazır günleridir. Jüpiter ve Güneş'in kavuşumu şans, bolluk, bereket kapılarını ardına dek açıyor. Şimdiden o gün için dileklerinizi belirleyin. Kocaman açın kalbinizi diyorum arkadaşlar. Pozitif enerjimizi yollayalım, yollayalım evrene. İnşallah her şey çok güzel olsun. Tabii önce sağlık, huzur, kendimize, ailemize, herkese, çevremize, ülkemize, insanlığa, herkese önce bunu dileyelim. Sonra insan, herkes Tanrısı gönlüne göre versin diyelim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İnşallah yarın tekrar görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.